Arkadaşlar, bugün 2015 model Focus MK3 Titanium aracın Oğuzhan kardeşimizin aracına navigasyon kazandırdık. İyi günlerde kullanma dileğiyle kardeşimizin aracına F9 son sürüm ekranını kattık. Aracın gördüğünüz gibi navigasyonu birazdan detaylı anlatayım size. Oğuzhan kardeşim araca binsin, beraber biraz turlayalım. Arkadaşlar, daha önceden araçta şöyle göstereyim. Bilgi sistem yazıyordu şu tarafta. Aracınızda kontrol ettiyseniz burada navigasyon yazmaz. Sync 2 için söylüyorum Focus'larda. G-Max olur, Ranger olur ve diğer Sync 2 olan hepsinde hemen hemen D segment Mondeo hariç burada navigasyon yerine bilgi sistem yazar. Aracınızda orijinal bir GPS vardır. Aracını nerede olduğunu takip eden bir GPS'ten internetsiz var. Ve bu kapalı araçta biz bunu kodladık ve ekranı önce son sürüme geçişini sağladık. 4.32 idi arkadaşlar ekran. Burada gördüğünüz gibi 3.10 olarak ve altında kartımızı ekledik araca. Şu şekil navigasyon kartımız var. Şuraya SD kart yerine takılıyor. Arkadaşlar şurada SD kart yeriniz var. Şurada göstereyim SD kart yeri. Bura navigasyon kart yeridir. Daha önceden araca komut verdiğimizde, neyse önce bir hareket edelim. Bunu bu şekilde biz navigasyonu açtık. Buradan navigasyona bastığınızda devam et kardeşim. Komut da vermezseniz dahi araca, bir yer belirlemezseniz bile araca hareket edelim. GPS yardımıyla müziğinizi arka planda dinleyip gördüğünüz gibi arkadaşlar araç hareket ediyor. Navigasyonda GPS yardımıyla internetsiz, sınırsız F9 son sürüm 2021. Bunu bu şekilde aktif ettik. Bir diğer özellik, aracın normalde navigasyon olarak komutta yoktu. Komut veriyorum.
Komut lütfen.
Navigasyon.
Navigasyon. Komut lütfen.
Baş noktası.
Nasıl aramak istiyorsunuz? İsme göre mi, kategoriye göre mi?
Kategoriye göre.
Nerede arama yapmak istiyorsunuz? Yakında ya da şehir içinde?
Yakında.
İhtiyaç noktası kategorisi deyin veya bir sonraki sayfa ya da bir önceki sayfa deyin.
Akaryakıt istasyonu.
İhtiyaç noktası kategorilerinden birini söyleyin.
Tüm akaryakıt istasyonu.
Lütfen bir sıra seçin.
Sıra 1.
Lütfen bir sıra seçin.
Sıra 1.
Hazırsanız konuşma düğmesine basın ve varış noktası ayarla deyin.
Varış noktası ayarla.
Yeni varış noktası ayarlanıyor. Rota, şimdi sağa dönün ve ardından sağa dönün.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar ekranda da bu şekilde açtım ve en yakın navigasyonu petrol ofisini buraya
Şimdi sağa dönün ve ardından sağa dönün.
bu şekilde navigasyonu takip edip bizi artık gerekli yere götürmesi için gidiyoruz arkadaşlar. Ve kilometre saatinde de kapalı olan navigasyon
Şimdi sağa dönün ve ardından sola dönün.
aktif ettik. Ekran kilometre ekranında da bunu ekledik navigasyonu. Aracın birçok daha
200 metre D M1 Teper E Al üzerine sola dönün ve ardından varış noktanız ileride.
geç kardeşim benim. Kardeşim yanımıza geldi. Aracının navigasyonunu istedi öncelikle. Biz de bunu yaptık, araca kazandırdık. Bunun testi için de sizlerle de paylaşmak istedim. Aracın var olan özelliğinden bir tanesi navigasyon kart ekledik. Kilometre
Varış noktanıza ulaştınız. Rota belirleme işlemi bitirildi.
açtınız. Bu şekilde bize ayarladık. Burada görüyor herhalde Opet'i. Buradaki petrol ofisini bu şekilde gördü ve burada bitirdi ama hani kendi son sürüm F9 burada haritada demek ki bu şekilde gösteriyor. Oğuzhan kardeşimize hayırlı olsun diyor navigasyon için. Teşekkür ediyorum. Ayağına sağlık. Yanımıza geldi. İyi günlerde kullanma dileğiyle diyoruz. Hoşça kalın. İyi akşamlar arkadaşlar.